Sayın Veteriner.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet.
Hoş geldiniz.
Benim rahmetli babam da veteriner hekimdi.
Buyur.
Şöyle bir iki dakika oturalım.
Sayın hocam kolay gelsin. Eyvallah.
Merhaba, merhaba. Nasıl burada hayvancılık durumlar nasıl?
Valla hayvancılık durumları iyi de bir sıkıntımız var yani.
Nedir?
<laughs> En büyük sıkıntımız çoban bulamıyoruz.
Çoban bulamıyoruz.
Bulamıyoruz.
Niye?
Yok, kimse yok.
Çobanlık yapmak istemiyorlar.
Kimse çobanlık yapmak istemiyor.
Niye? Para kazanmak istemiyor mu?
Valla artık para kazanmak istemiyorlar mı? Sıkıntı nedir anlamıyorum.
Sayın Vekilim ne var? Çöpçülüğe özendirilmiş bir milletiz. Hastanelerde hademeliğe özendirilmiş bir milletiz. İşimizi elimizden alınmış bir milletiz. Öyle söyleyelim. Yani çoban bulamamamızın sebebi adam diyor ki gideyim hastanede çöpe şey edeyim bilmem.
Öyle değil, öyle değil. Tamam öyle de öyle de değil. Şimdi nasıldır?
Kendi işimiz bugün sıkıntılarımız olduğundan insanlar kaçıyor.
Yani biliyor musunuz? Yani affedersin çöpçü olsa da gündüz çalışıyor, gece gidiyor evinde yatıyor.
Buyur, buyur amca. Estağfurullah buyur. Evet.
Ne iş yaparsan git, adam evinden yatıyor ama çobanlık öyle değil. Çobanlık öyle bir gece dağda yat.
Olsun kendi mesleğimiz. Ben de çobanlık yapıyorum da.
Hayır, kendi mesleğinde öyle kolay değil yani, tamam mı?
Yok yok.
Öyle kolay.
Sen sıkıntımız
En büyük sıkıntımız şu anda hayvancılıkla ilgili en büyük sıkıntı bu.
Yani Ozan Bey.
Bir de biz parayı
Anladım.
Çok büyük bir sıkıntı yani.
veremiyoruz. Mesela çöpçülük alıyor 10 bin lira, bir çobana da veriyor 5 bin lira. Git gece dışarıda da yat.
Valla biz 15 bin lira veriyoruz.
Ne 5 bin lira, 20, 23 bin lira veriyoruz abi.
Hayır mesela sen ya nerede yani?
Amca bizim mal başı şu anda 800 bin lira veriyoruz.
20 bin lira da veriyor, kimse gitmiyor.
300 tane hayvanımız var bulamıyoruz.
Ne kadarlık süreye ne kadar veriyorsunuz?
Yani şu anda biz aylık çalıştırmak istiyoruz. Aylık 15 bin lira da veriyoruz, bulamıyoruz.
Yine bulamıyoruz.
Bulamıyoruz. Yani bulamıyoruz.
Zaten böyle köylere gidenler de hayvan başı alıyorlar. Yani her hayvan için 800 lira, 1000 lira, 500 lira veriyorlar ama yok. Yani bu meslek artık öldü yani. Onu söylemek istiyorum ben.
Yani çoban olmazsa
Yani hayvancılık bundan sonra her gün azalacak.
bu çok kötü.
Yani bizim memleketimiz geçim kaynağı hayvancılık ama her gün azalacak, her gün azalacak. En büyük problem de çobanın olmaması. Çobanla büyük, büyük bir sıkıntı var yani. Bununla ilgili
Bir şey yapmak lazım diyorsun. Yani biraz da insanlar artık daha kolay meslekleri tercih ediyor, öyle mi?
tabii aynen. Kimse hayvancılık yapmak istemiyor.
Bir de başkanım hazır paraya alıştırdılar milleti. Hazır para dağıttılar.
Ha.
Kimse gelip yani emeğin hakkıyla çalışıp da kazanmak istemedi. Yani şu an konum o. Yani ben onu gördüm.
Şu anda her aileye 1800 lira.
Yani gelip alın teriyle çalışıp para kazanmak istemiyor. Gidiyor bankaya başvuru yapıyor.
Ha, durumu söyle.
Benim durumum iyi değil, çalışmıyorsun ki durumun iyi olsun. Gidiyor oradan kartını takıyor, para gelmiş, alıyor.
Ondan sonra çobanlığı niye yapsın?
Bir sonraki ay bir daha aynı. Çoban niye yapsın abi yani?
2-3 yıldır bu Afganlar var da iyiydi.
Niye yapsın ki?
İdare ediyor.
Buna da giden
Bir türlü idare ediyordu ama bu yılda onları yolluyorlar, bulamıyoruz.
Toplumu dilenciliğe alıştı.
vekilim aylık
Yani Afganlar en azından
Çok iyiydi
1500-1800 lira para
bu işi
yani.
veriyor.
yapıyordu.
Yapıyordu.
İnsanlara fondan makarna veriyor, elektriği
Yok mu şimdi?
Afganlar yok.
bedavalaştırmış, yok yaşlıya aylık veriyor.
Afganları geri yolluyorlar.
Ya verme kardeşim, ben istemiyorum ya.
Nerede yakalansa geri gidiyor.
Ya yaşlıya niye aylık veriyorsun? Yaşlı hastaya niye aylık veriyorsun? 1800 lira bana niye para veriyorsun?
Peki. Biz müsaade isteyelim.
Ya onlar
Zamanı.
Sosyal.
aynı.